Evet arkadaşlar, <clears throat> tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, bugün yine artık gaz ayağını, son gaz ayağını çekiyoruz diyelim. İş ekmeden önce. Evet, bu tarlanın bu tarlanın e, üçüncü gaz ayağı arkadaşlar. Yani yine de yer yer otlar var. Yani şimdi şu anda elimde bakın yirmi sekiz dekar olmuş yaklaşık. E, hemen hemen yirmi litre yakmış işte. Gaz ayağında, on yedili gaz ayağında bu, bu şekilde bir yakıtı var John Deere'nin. E, tabi e, size biraz fazla gelebilir ama şu an e, ne kadar olmuş? Tam bir saat yani. Bir saatte yaklaşık yirmi sekiz dönüm yapmış. Hızlı gidiyorum. Şu an kamera elimde olduğu için biraz hızlı yapamıyorum ama normalde e, işte on iki, on üç, on dört, on beşe kadar çıkıyorum. Evet. Bazı otlu yerlerde var. Otlu yerlerde biraz zorlanıyor. Hafiften kaldırıyor. Ama gayet de güzel yapıyor tarlaları. Evet, yani artık e, son kez kazaya çekip bundan sonra ekeceğiz artık. E, ekmeği de Allah nasip ederse e, işte Ekim'in on beşinden sonra yirmisi gibi başlamayı düşünüyoruz. Bu sene buğday, arpa, tritikale ekeceğiz. E, işte buğday yine Büke Tarım'la sözleşmeli ekeceğiz. Zlatoklova bizim her sene ektiğimiz buğday. Arpa Aydan Hanım. Tritikale'de Karma iki bin ekeceğiz. Ee, yani hocamızın dediği, bizim danıştığımız bir hoca var, daha önce bahsetmiştim. Yardımcı doçent, ziraat mühendisi, ziraat yüksek mühendisi. Dediği şu: tarlada nem olmadan tarlaya girmeyin. Yani Toprakta nem olacak ki e, sizin attığınız tohum e, çimlensin ve çıksın. Yani kuru kuruya ekmenin bir mantığı yok. Yani yapılan son araştırmalarda da bunu görüyoruz. Ne kadar geç ekilirse o kadar iyi. Çünkü yağmurlar artık eskisi gibi yağmıyor. Ekim ayında, Kasım ayında yani hiç yağmur yağmadığı zamanlar oluyor. O yüzden ne kadar geç ekilirse o kadar iyi. Biz de bu sene bakalım yirmisinden sonra ekeceğiz. Ama bu sene biraz daha sanki yağmurlar yağacak gibi. Haftaya Perşembe yağmur gösteriyor. Bakalım. Perşembeden sonra e, ekebiliriz. Öyle bir niyetimiz var. Yani bu sene tarlaları pullukla da sürmeyi düşünmüyorum. Muhtemelen patlatma çizelle süreceğim sonbaharda. Arkasına her zamanki yaptığımız gibi baharda gaz ayağı çekeceğiz. Öyle gözüküyor. Çünkü yani pulluk e, deviriyor ama e, toprağın su alma kapasitesini de öldürüyor. Ama çizelde ne yapıyorsunuz? Çizelde siz yarık açıyorsunuz. O açtığınız yarıktan içeri kış boyu sular giriyor. Ve toprak nemli kalıyor. Toprağın nemini çevirmiyorsunuz. Pullukta ne yapıyorsunuz? Aynı toprağı tekrar çeviriyorsunuz. Değişen bir şey olmuyor. O yüzden üç dört senede bir aslında çizelle tarlaları sürmek gerekiyor. Hocalar da zaten yani araştırmalar da bunu söylüyor. Orta kuraklık ciddi vaziyette biliyorsunuz siz de. O yüzden bu sene tarlaları çizelle süreceğiz bakalım. Allah kısmet ederse artık yağmurlar yağınca yavaş yavaş sürmeye başlarız. Kasım ayında falan artık ona da başlayacağız. Yani e, nohutlarımızı sattık. Nohutlar maalesef nohut piyasası hep aynı. Nohutlar para etmiyor. İki senedir neredeyse aynı fiyat. otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz iki, otuz yedi o bantta. Yani bir kırkı göremedi nohut. Yani en azından bu sene en azından bence görmesi gerekiyordu kırkı. Neden? Çünkü zaten buğday geçen sene dokuz küsürdü. on dört lira oldu. on üç on dört lira oldu. Bari en azından Nohutun da bir kırkı geçmesi lazımdı. Yani her denilen şu, bir dolar bir nohut, bir kilo nohut bir dolar deniyor. E, e, dolar ne kadar? kırk iki lira şu anda. E bari kırk iki olsun. O, o bile yok. Yani gerçekten üzücü. E zaten bu sene verim de vermedi. yetmiş sekiz, yani ortalama işte yetmiş beş kilo falan vermiş. Sattık. Sattığımızdan e, hesaplarsak, sattığımızı dönüme böyle bölüp hesaplarsak yetmiş beş kilo civarı vermiş. Yani e, maalesef bizim hiç yüz kilonun altına düşmezdi. yüz yirmi yüz otuz kilo verirdi ortalama. Da ilk yıllarda yüz seksen iki yüz kiloya kadar yaklaştığı oluyordu ama bu sene herkeste aynı durum var. Kuraklık maalesef nohutları da vurdu. Ee, işte bundan dolayı bundan dolayı para kazanamadık fazla. Ne diyelim? Allah artık seneye, nasip seneye, yani yapacak bir şey yok. Vallahi toprakta tav, e, geçen yağmur yağdı. Geçenki yağmurun tavuğu var. Görüyorsunuz. Biraz alttan nemli çıkıyor. Yani çok da fazla batırmamaya gayret gösteriyorum. Çünkü zaten biz e, önde tırmık, arkada mibzer, onun arkasında da e, yuvakla ekiyoruz. O yüzden zaten önden bir tırmıkla gideceğiz buralara. O yüzden e, aslında çok da batırmaya gerek yok. Öyle düşünüyorum. Ama bazen işte toprak yuha, toprak yumuşak olduğu zaman bazen batıyor tarlaya. Ona da yapacak bir şey yok. Evet. Bu videoluk, bu videoda şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar e, açarım. E, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize şimdiden yeni bir ekim dikim sezonunda bütün çiftçi arkadaşlarıma bereketli, kazasız belasız bir yıl diliyorum. İnşallah bu sene e, bol ve bereketli bir yıl olur. Ektiğimiz ürünlerin e, mahsulünü iyi bir şekilde alırız. Evet, görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. İyi günler.